Bizim düğün burada oldu değil mi? Sular iyice dolmuş. Geçen geldiğimizde azdı.
Mevsim başlasa burada kuyruk oluyor. Binmek için.
Buradaki çiçekler güzel açmış ama. Şunlar menekşe miydi?
Hercai.
Hercai menekşe.
Hercai.
Menekşe ile hercai menekşe aynı değil mi?
Hayır. Menekşe ayrı, hercai ayrı.
Vallahi çiçek müthiş bir şey ya.
Bak sarıyla mor hercai çok güzel olur.
Ha.
Şansı.
Mor var, mavi var.
Biri onun karıştırıyorlar moru. Burada yapmamışlar da.
Çok iyi ya.
Yarı yaprak.
Yani renk cümbüşü ne güzel. Şu da çok güzel ya. Bu neyse.
Lale.
Şu lale mi?
Tabii lale çok açmış.
Bunlar lale değil.
Lale öyle değil mi?
Yok yok, lale değil bu.
Ama lale tarzı bir şey.
Lale böyle açmaz. Lale şunlar gibi açar.
Çünkü yaprakları aynı lale bak.
Yapraklar aynı aslında.
Bir farklı tür lale bence.
Belki de yani ilk defa görüyorum herhalde.
Çünkü yaprakları lale yaprağı.
Burada beyaz bir şey de var. Ne güzel ya. Ne demiş şair şiirinde? İç içe güzellik her köşe iç içe rana. Duruyor karşında tabiat bir gülü rana. Burada kediler çok rahat. İkisi burada, biri orada, arkada iki tane daha var. Güzellikler ya, ne güzel olmuş. Biri de buraya yatmış. Çok iyi ya. Değil mi güzellik? Kedicik suyunu içti. Rahat mısın güzelim? İyi misin? Kedican. İyi miyiz? Ha? Gel bakayım. Tatlım benim, tatlım gel. İnsanlar sana iyi davranıyor değil mi? Burada bak nasıl belli oluyor. İnsanların iyi davrandığı nasıl belli oluyor? Nasıl belli oluyor? Tatlışko. Daha küçük sayılırsın. Hiç kıyamam ben size hiç.
Bak buraya da su kabı koymuşlar. Ne güzel ya. İyi insanlar her yerde var. Aa, daha ölmemiş. Dur seni çıkarayım güzelim. Ne işin var senin buralarda? Kraliçe karınca. Sen git kolonini kur. Şurada kuru. Bir daha düşme suya muya. Tamam mı? Orada kuru seni iyice bir. Çekiyor mu telefon? Çok da küçük. Ha şu. İyi ki gelmişim ya. Canlılara yardım edeceğiz. Kim bilir görmediğimiz nice yardıma muhtaç canlı var, kedi var. Bir böcek deyip bile geçmeyeceğiz. Mesela evde lavaboda elini yıkayacaksın. Bir baktın orada örümcek oluyor, böcek oluyor. Sakın yani. Şey yapmayın, oradan almaya çalışın, dışarı atmaya çalışın.
Hı, oraya maması koymuşlar. Ha, kutusu da var onun.
Kutusu bile, kutusu bile.
Ay ay ay.
Bir de ciğeri olsun. Ciğer belki içilemiştir. İlaç gibi, ilaç. Bu ciğeri de buraya koydum. Şurada bir kedi var. Gel. Biraz korktu. Tam ben gidince yersiniz, tamam mı? Pis, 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 pis. Ciğer burada, tamam mı? Gel. Pis, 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 pis. Gel. Hadi gidiyorum, gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Başka var mı kedi buralarda? Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Yiyor mu? Ciğere ulaştı mı? İyi. Tamam orada. Hadi. Gel. Ciğer önünde güzelim. Pis, pis, pis. Afiyet olsun. İyi yiyor. Güzel.